Görüyorsunuz şu anda bir evdeyiz. Ve tek odalı ev, yani böyle mini evdeyiz. İlk başta verilen evde ve her yer masmavi. Neden? Bugün Alya'ya ev yapıyoruz arkadaşlar. Çok mutluyum. Şimdi başlamak istiyorum. Hemen elim ayağım titriyor. Oy, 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 oy. Şimdi arkadaşlar kanepeler ve koltuklar diyorum. Bakalım, ben bunları maviye boyamıştım. Ya boyanmamış. Boyaması gitmiş. Ya mor istemiyorum. Mavi istiyorum. Alya mavi. Alya mavi olduğu için her şeyini mavi yapacağım. Ama dışarı çıktı. Dışarı çıkma. Sallama. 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 Şöyle. Arkadaşlar eğer biraz daha like gelirse Alya'ya değişim kapsülü alacağız. Yani artık oraya oturduğu an insan haline dönecek. İstiyorsanız abone ol, like at unutma. Ay. Pardon. Pardon. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Arkadaşlar biraz komik olmak istedim. Arkadaşlar, ya sadece şunun rengine hayran kalan ben miyim ya? Şöyle döndürüyorum. Çarkı felek gibi döndürüyorum. Belki iki yatağı çıkartabilirim. Ama yani şunu koyup yatakları. Ben onun değişim kapsülü cihazı var. Ona değişim kapsülü cihazı takınca o değişim kapsülü oluyor. Dilim dilime dolandı. Masayı da maviye boyayacağım. Ama iki tane masa olacak. Biri mavi, diğeri koyu mavi. Neden diye sorarsanız biri yemek masası, diğeri salondaki masa olacak. Oy. Yere yere yer. Heh. Yer mi lan? Bir dakika, yerde mi o? Yerde gibi durmuyor. Bakayım bir. Ay yerde gibi de duruyor, durmuyor da. Sileceğim ben bunu. Heh, tamam oldu. Bu mavi, yani yemek masası. O mormuş. Ay ben mavi gibi gördüm ama mormuş, tamam. Şimdi gel buraya, gel buraya. Tamam diyorum.
Sonra şurayı maviye boyayacağız. Ben şuraya sandalyeyi yerleştirip geleyim çünkü videosu yok bitmez ama ben yerleştirip geleyim yine de. Evet arkadaşlar, şimdi yerleştirdim. Çok güzel oldu. Eksik. Ha, televizyon. Bir şey eksik diyecektim. Televizyonun eksik olduğunu anladım. Televizyonu koyacağım. Televizyon. Eğer beğeni gelirse o masayı da alırım. Yani oyun masasını da alırım. İlk ters koymamış. Ay, boyayabiliyor muyuz? Mavi rengi boyuyorum. O da mavi oldu. Arkadaşlar şimdi şöyle yapalım. Alya'yı çağıralım. Ay, ben de mavi mi giyinsem? Ben mavi giyinip geleyim, durun arkadaşlar. Ya da giyinmeyeceğim ya. Alya'yı çıkartıyorum, durun. Alya ne yapıyorsun?
İyiyim, ne oluyor? Aa, ne oldu? Niye burası benim rengim? Ay çok beğendim. Bu evi bana verir misin?
Bu ev kimin sence Alya?
Benim mi?
Günaydın, evet senin bu ev. Hadi gel seni dönüştüreyim. Biz yatağa gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi sihirimi yapıyorum.
Ben habire senin kucağında mı dönüşmek zorundayım?
Eğer arkadaşlar beğeni atıp abone olursa sana çok güzel bir mekanizmalı alacağım.
Tamam o zaman abone olup like atmayı unutmayın.
Dönüştürüyorum seni. Dönüştürüyorum. 1, 2, hop, hop. Biraz değişik oldu ama bir şey olmaz. Aliye kalksana.
Dur be, kalkıyorum. Ne oldu?
Gel. Aa, ben arkadaşlar bu arada buzdolabını unutmadım. Yarın tabii ki de geri şey yapacağım. Yarını bekleyeceğiz. Yarın gelecek buzdolabı. Neyse zaten akşam oldu. Uyuyacağım mı?
Ben uyuyacağım. Benim uykum var zaten. Niye beni buraya çağırdınız?
Rap yaptık, tamam mı? Ay ben uyumayacağım. Sen uyumayacaksın.
Arkadaşlar bugün bu kadarmış. O evine gidecek sanırım.
Ben evine gideceğim. Alya bu evde yatacak. Sabaha görüşürüz. Aynı yerde, aynı saatte. Ay. Alya. Alya. Alya kalk. Alya.
Ne var? Ne var? Ne var? Aa, video başlattı. İyi tamam. Bir şey soracağım. Videoyu başlatı ne zaman oldu?
Daha yeni başladım, sus. Evet arkadaşlar, şimdi bu buraya geldi. Şimdi yeni buzdolabını hemen yerleştiriyoruz. Çok heyecanlıyız. Gardıroba giriyorum arkadaşlar. Buradan geliyor bu arada. Kargocuya hep buraya bırak diyoruz. Bu da boyanabiliyor.
Sus, çok acım. Zaten dün yemek yemeden uyudum.
Tamam arkadaşlar. Ali acıkınca biraz fazla sinirleniyoruz. Biz Ali'yi o zaman eviyle baş başa bırakalım. Görüşürüz Ali'ye.
Görüşürüz kumsal.
Evet arkadaşlar, sanırım biz bir şey yaptık. Sizin beğenip abone olmanızı beklemeden o cihazı aldık. Bir sonraki video cihazın kurulumu olsun mu? Yorumlara yazın. Bay bay.